Merhaba arkadaşlar. Yeni bir faydalı video ile karşınızdayız. Bu videomuzda da kuru öksürüğü nasıl kesebiliriz? Kesmek için hangi karışımı kullanmalıyız? Tahta kaşık olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Yani tahta kaşık olması önemli arkadaşlar. Birazcık bal, bir dilim limon ve karabiber. Şimdi balımızı koyalım. Göz kararı, yani evdeki kişi sayısına göre balımızı koyabiliriz. Eğer iki çocuk varsa bu kadar yeterli arkadaşlar. Çocuklarımızın ikisine de verebiliriz. Şimdi bir dilim de limon. Hepsini sıkmamız gerekiyor. Ve biraz da yani balın üzerinde karabiberi görmemiz gerekiyor. Tahta kaşıkla karıştırıp sabah akşam birer kaşık verebiliriz. Dikkat etmemiz gereken en önemli nokta da bu karışımı verdikten sonra, yani çocuğumuza verdik ve 30-40 dakika boyunca su ve benzeri hiçbir şey içmemesi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.